O model değilmiş. Yani bu insan taşıyan model değil. İnsanların onu taşıdığı bir model ve markaymış. Onu öngöremedik ya. Hani özelliklerine bakarken ben sandım ki bu insan taşıyor. Onvo. Ama meğerse bu ondan değil. Bu Türkiye'de bu icat edilen bir ürün. İnsanların bunu taşıdığı bir ürün yani. Ya alırken dikkat edin yani. Bu sizi taşımıyor. Siz onu taşıyacaksınız. Daha alınalı yani bu iki gün oldu. Ben bana çok faydası var çünkü ciddi ben kalori yakıyorum. Valla seksen altı kiloydum, seksen dörde düşmüşüm yani bir haftada. Sürekli taşıyorum. Taşıyorum yani. Bilginiz olsun. Onvo sıfır on iki. Bir Türk icadı.